13. Nota. Medar iltibas olmuş, iki şey birbirine karıştırılır olmuş beş meseledir. Birincisi, tariki hakta çalışan ve mücadele edenler yalnız kendi vazifelerini düşünmek lazım gelirken Cenab-ı Hakk'a ait vazifeyi düşünüp harekatını ona bina ederek hataya düşerler. Ebedüddin ve Dünya Risalesinde vardır ki bir zaman şeytan Hz. İsa Aleyhisselam'a itiraz edip demiş ki, madem ecel ve her şey kader-i ilahi iledir, sen kendini bu yüksek yerden at, bak nasıl öleceksin. Hz. İsa Aleyhisselam demiş ki, Cenab-ı Hak abdini tecrübe eder ve der ki, sen böyle yapsan sana böyle yaparım, göreyim seni yapabilir misin diye tecrübe eder. Fakat abdin, kulun hakkı yok ve haddi değil ki Cenab-ı Hakk'ı tecrübe etsin ve desin, ben böyle işlesem sen böyle işler misin diye tecrübevari bir surette Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı imtihan tarzı su-i edeptir. Ubudiyete kulluğa münafidir, edepsizliktir. Madem hakikat budur, insan kendi vazifesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın, Allah'ın vazifesine karışmamalı. Meşhurdur ki bir zaman İslam kahramanlarından ve Cengiz'in ordusunu müteaddit defa mağlup eden Celaleddin Harzemşah harbe giderken vuzerası ve erbabı etrafı ona demişler ki, sen muzaffer olacaksın. Cenab-ı Hak seni galip edecek. O da demiş ki, ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. Muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir. İşte o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette çok defa muzaffer olmuştur. Evet, insanın elindeki cüz-i ihtiyari ve işledikleri efallerinde, fiillerinde Cenab-ı Hakk'a ait netaici, neticeleri düşünmemek gerektir. Mesela kardeşlerimizden bir kısım zatlar halkların Risale-i Nur'a iltihakları, şevklerini ziyadeleştiriyor. Halkların, insanların Risale-i Nur'a iltihakları, yönelmeleri şevklerini ziyadeleştiriyor. Gayrete getiriyor. Dinlemedikleri vakit zayıflerin kuvve-i maneviyeleri kırılıyor. Şevkleri bir derece sönüyor. Halbuki üstadı mutlak, mutlak üstad, muktedai kül, kapsayan, rehber-i ekmel, büyük rehber olan Resul-i Ekrem Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve mâ alel resûlü illel belâg. Peygambere düşen ancak apaçık bir tebliğdir olan Kur'an-ı Kerim'deki onlarca ferman ilahiye kendini rehberi mutlak ederek insanların çekilmesiyle ve dinlememesiyle daha ziyade sayi, gayret ve ciddiyetle tebliğ etmiş. İnsanların çekilmesi ve dinlememesiyle daha ziyade sayi, gayret ve ciddiyetle tebliğ etmiş. Çünkü inneke la tahdi men ahbab Ahbabte velakinnallâhe yahdi men yeşâ. Gerçek o ki sen sevdiğini hidayete kavuşturamazsın ama Allah dilediğini hidayete erdirir. Kasas suresi 56. Sırrıyla anlamış ki insanlara dinlettirmek ve hidayet vermek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmazdı. Öyleyse işte ey kardeşim, ey kardeşlerim, siz de size ait olmayan vazifeye harekatınızı bina etmekle karışmayınız ve Halık'ınıza karşı tecrübe vaziyetini almayınız. İkinci mesele, ubudiyet emri ilahiye ve rıza ilahiye bakar. Ubudiyetin daisi emri ilahi ve neticesi rızayı haktır. Semeratı ve faydaları uhrevidir. Fakat ille-i gaye olmamak hem kasten istenilmemek şartıyla dünyaya ait faydalar ve kendi kendine terettüp eden ve istenilmeyerek verilen semereler ubudiyete münafi olmaz. Belki zayıflar için müşevvik ve müreccih hükmüne geçerler. Eğer o dünyaya ait faydeler ve menfaatler o ubudiyete, o virde veya o zikre illet veya illetin bir cüzü olsa o ubudiyeti kısmen iptal eder. Belki o hasiyetli virdi akim bırakır. Netice vermez. İşte bu sırrı anlamayanlar mesela 100 hasiyeti ve faydası bulunan Evrad-ı Kutsiye-i Şah-ı Nakşibendi'yi veya 1000 nasihatı bulunan Cevşenül Kebir'i o faydelerin bazılarını maksudu bizzat niyet ederek okuyorlar. O faydeleri göremiyorlar ve göremeyecekler ve görmeye de hakları yoktur. Çünkü o faydeler o evratların illeti olamaz ve ondan onlar kasten ve bizzat istenilmeyecek. Çünkü onlar fazli bir surette o halis virde talepsiz terettüp eder. Onları niyet etse ihlası bir derece bozulur. Belki ubudiyetten çıkar ve kıymetten düşer. Yalnız bu kadar var ki böyle hasiyetli evradı okumak için zayıf insanlar bir müşevvik ve mürecciye muhtaçtırlar. O faydeleri düşünüp şevke gelip evradı sırf rıza-i ilahi için, ahiret için okusa zarar vermez. Hem de makbuldür. Bu hikmet anlaşılmadığından çoklar aktaptan ve selef-i salihinden mervi olan faydeleri görmediklerinden şüpheye düşer, hatta inkar da eder.